<laughs> Evet. Siz de bu kadar küçüktünüz geldiğinizde. Uy, kurban olurum sizi yaradana. Allah'ım bu ne güzellik. Rüzgar tıslamıyor artık. Evet. Öptüm öptüm onu gösterdim. Rüzgar tıslamıyor. Gördüğün gibi benim paçama yapışmış durumda. Ya, <laughs> ya, ya o ne şirin hareketler onlar. Sen beni mi yiyorsun? Bak bak bak. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sonsuz ve bambaşka. Nasıl anlatsam doyulmaz tadına. Seni seviyorum bir başka. Nasıl anlatsam doyulmaz tadına. <laughs> Bambaşka. Oh, aşk olsun sana çocuk. Aşk olsun. Sana aşk olsun çocuk. Aşk olsun. La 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 la. Bunlar bizim Luna'nın bıraktığı kırıntılar mı? La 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 la. Sana aşk olsun. Kıskandın mı? Bebişi seviyorum diye kıskandın mı? Hemen geldin yanaştın bakıyorum. Benim beyaz aslanım. Aşk olsun sana çocuk. Aşk olsun. Sana aşk olsun çocuk. Aşk olsun. Dünyamı güzelleştiren ve sonsuzca sevmelere biten kalbim olsun. Kalbin olsun. Kalbimiz. Sana aşk olsun çocuk. Sana aşk olsun.